Ve kızlarcığım ben şimdi bakın ne yapıyorum. Sabah uyandım. Dünden ıslattığım, sütte ıslattığım ve haşladığım ee, fasulyelerim vardı. Şimdi onların bir kısmını yemek yapacağım. Şöyle güzelce bolca soğan, kapya biber, kuru e, sivri biber, yani kurutulmuş sivri biber e, ve pastırmamı ilave ettim. Böyle biz pastırmalı seviyoruz çünkü, ya da sade, ya sade ya pastırmalı, etli sevmiyorum. Ondan sonra şimdi de biber salçası ve salçamı ilave edeceğim ve kuru fasulyeyle birleştireceğim. Böyle fasulyemi de e, salçalarla karıştırdım. Salçalarla karıştırdım. Tekrar üzerine ilk önce koymuştum ama kavrulurken üzerine tekrar şöyle bir kaşık e, tereyağı koydum. Bu da e, şey, bugün kullandığım tereyağı. Görümcem verdi sağ olsun. O köyden getirtmiş. Bize de paylaştırdı sağ olsun. Onun tereyağı. Öyle işte. Bu aralar tereyağdan yana şansım var kızlar. Güzelce kavruldu. Şimdi de suyunu veriyorum. Çok böyle sulu yapmam ben zaten. Biraz böyle helmeli olmalı. Zaten toprakta da öyle oluyor hemen. Helmeleniyor. Hı. Hadi bakalım. Bunu şimdi karıştırayım, pişireyim. Ve kızlar bakın bakın. Mis gibi tereyağlı pastırmalı kuru fasulyem pişti. Mükemmel oldu vallahi. Yine her zamanki gibi. <laughs> Vallahi yine her zamanki gibi mükemmel görünüyor. Tadına da baktım. Muhteşem olmuş. Şifa olsun, afiyet olsun bakalım. Herkese ikinci günden günaydın kızlar. Ee, tekrar günaydın. Biz şimdi bugün sabah biraz böyle kızların e, hastane işleri vardı. Genel kontrol gibi çok önemli bir şeyler yok şu an, çok şükürler olsun. Ee, ve diş randevusu vardı Doğan'ın da, Gata'da, o orada, o orada derken Murat bugün izin aldı sağ olsun götürüp getirmek için. Çünkü e, yani gideceğimiz yerler hep iki vesait ve şey zaman açısından da çok şeydi. Hani önemli oluyordu. Her zaman da biliyorsunuz randevu alınmıyor. Şimdi geldik şurada bir yerde e, bizim sevdiğimiz bir simitçi var. Poğaçası falan mükemmel oluyor. Oradan bir şeyler alacağız ve evimize gideceğiz. Bir çay demleyip e, şey yapacağız. E, içeceğiz, karnımızı doyuracağız bakalım.
Ayakkabını aldılar da. Yeni cumata geldik.
Ve bakın Gross, ama Gross'ların olduğu yer Gimat nasıl kalabalık. Yani hafta içi kalabalık olmaz dedik ama gene kalabalık vallahi fena.
Gross Hal. Şurası bakın Sevim Ana yazan yer. Ee, bir tarafta unlu mamuller var. Bir tarafta da kahvaltılık yeri var. Onların kahvaltılık yeri özellikle biz gözlemesini falan da seviyoruz. Yumurta falan da çok uygun oluyor. Şimdi oradan başlayacağız. Bakın kızlar, Trabzon tereyağı seksen. Tulum peyniri elli dokuz. Kars eski kaşar şu aşırı ucuz yani. Normal kaşar bile yok bu fiyata. Ispanaklı gözleme, kaşarlı gözleme ve patatesli gözleme ve peynirli gözleme on iki. Annem araba aldı. Bir araba da ben alıyorum kendime. Geliyorum anne. Geliyorum. Ha, önden mi alayım? Neyse ikimiz ona koyalım anne. Kahvaltılık nasıl olsa sadece alacağız buradan, olmaz mı? Yumurta kırk altı lira kızlar. kırk dokuz liraya var.
Oradan Murat kaç aldı?
Ay anne nasıl uçmuş yumurta. kırk üç liraya var. Gerçi uçmuş diyorum.
Doğru, şunlardan alalım mı ekmek?
Biz de kırk beş aldık. Mini ekmek.
Ekmek yok evde.
Aa güzel. Ay bunlar sandviçe de çok iyi olur anne, Doğan'ın beslenmesine. Ben de alayım bunlardan. İstiyor musun sen de anne?
Aha bir tane al.
Bir tane de biz alalım o zaman. Kızlar çok güzel, on lira. on adeti on liraymış. Yani bir liraya geliyor. Çok güzel. Yumuşaktan alayım. Şu güzel yumuşak. Herkese yeniden selamlar şekerlerim. Biz eve geldik. Hatta geleli bir saat falan oluyor. Ay. Gene o kadar o kadar yorulmuşuz ki kızlar. Sabah kızların hastane postane işleri, oradan okul işleri, ondan sonra <laughs> Doğa artık diş tedavisine başladı, tel tedavisine, oradan orası, oradan ayakkabıcı, oradan groslar derken inanın hakikaten evet çok iş hallettik ama bir o kadar da yorulduk. Neyse Allah can sağlığı versin diyorum ve size kocaman bir alışverişle karşılıyorum kızlar. Ee, biz bugün hem kendimize hem de kayınvalidem de geldi. O da kendisine alışveriş yaptı. Hatta birkaç parça da ben annemin siparişleri vardı. Anneme de aldım. Onun dışında ee, yine eksiklerim var tabii ki. Et balığa gidecektik. İnanın zaman kalmadı ve et balık alışverişini yapmadık. Yani kıyma falan alacaktım oradan. Salamdır, kıymadır, işte o tür şeyleri alacaktım ama inanın ona zaman kalmadı. Artık inşallah onu da daha sonra bir müsait günde e, oraya da düşünüyorum gitmeyi. Fiyatlarını da kızlar bildiğim kadarıyla bu Biraz, e, yine detaylı bir alışveriş oldu. Ama tabii yeter mi? Yine yetmez bize. Dediğim gibi et alışverişimiz var. Yani et derken etim var buzlukta ama tavuk, kıyma alacağım. Ta-, kıyma, tavuk, işte salam, sucuk, onların, e, daha alışverişini yapmadım. Daha onları almadım. Onun dışındakileri göstereceğim şimdi size. Fiyatlarını da dediğim gibi, e, söyleyeceğim. Böyle şöyle bir koli yumurtayla başlayalım. Yumurta kırk üç doksandı kızlar. kırk dört lira. Şöyle şişman yumurta large boy. Bundan iki paket aldık. Bir tanesi annemin bunun. Dediğim gibi birkaç parçası annemin. Kayınvalideminkiler de kendi evinde. Onu da size ayrı bir vlog olarak çekeceğim kızlar. Çünkü biliyorum alışveriş vloglarını çok seviyorsunuz benim gibi. Sonra biz bu arada alışverişimizi, e, Gimat'ta NevGross var kızlar. Biz daha önce de, e, gittiğimizde bayağı bir gezmiştik. NevGross gerçekten Grosslar içinde bize en uygun ve en istediğimize yönelik hani markaları, e, çeşitleri bulabildiğimiz bir yer. O yüzden oradan yapıyoruz. Şöyle bir tane Sarıyer gazoz aldık. Bunun da fiyatı dört doksan dokuzdu. Gayet bence iyi yani fiyatı da. Sonra yine Sarıyer'in bir tane böyle mandalinalı, e, gazozunu aldık. Bunun da yine fiyatı dört doksan beşti. Bu arada bunları ben çok tüketmiyorum. Milyonda bir yani. Eşim seviyor. Ee, şimdi özellikle Ramazan'da, şimdi iftarda, sahurda. Sahurda daha çok çay içiyor da iftarda böyle buz gibi bir şey istiyor. E tabi dolapta vişne falan da var. Onlardan böyle komposto falan da yaparım ama yine de işte onların yeri ayrı, onun yeri ayrı kızlar. Şöyle benim en sevdiğim, geçen sefer de alıp hızlıca tükettiğimiz bir şey. Beypazarı'nın, e, fesleğenli limonlu. Kız limonluymuş bu. Biz bunu fesleğenli diye mi aldık? Ya yanlış almışım. Yo yo burada pardon. Doğru. Fesleğenli limonlu, e, şeyi kızlar o kadar lezzetli ki o fesleğenlinin aroması, kokusu böyle içerken, e, damağınızda kalıyor. Çok lezzetli. Bunun fiyatını on küsür, on bir küsür müydü valla, öyle bir fiyatı vardı. Beypazarı'nın. Beypazarı'nın bu da klasik limonlu sodası. Bunu da eşim çok seviyor. Sodacı bizim evde eşim ama ben o fesleğenli sodaya bayıldım kızlar. Çok arada içerim. İçersem de meyveli içerim. Bir tane şöyle Çaykur'un, e, bu şey çayını aldık. Bardak çayını. Bunu da doğa için çok iyi oluyor kahvaltıda. Hatta bazen ben de böyle tek başıma kahvaltı yaptığımda şimdi sahur diyelim. E, sahura büyük ihtimalle çay demlerim ama bazen bu da pratik oluyor kızlar. Şöyle bir tane de reçel aldım. Ee, geçen sefer de yine bunu almıştım. Önce beğenmemiştim. Sonra gayet güzel geldi. Yani aldığım markalar içinde en iyisi buydu gene. on üç doksan beşti fiyatı çilek reçeli kızlar S M'nin.
Bunu da şöyle koyayım. Sonra bir tane de şöyle. Kız bu kim?
Ben açarım.
Bir dakika. Arkadaşım gelmiş bize kek getirmiş sağ olsun. Şimdi devam ediyorum kızlar. Ee, bir tane de şöyle yine kahvaltı için kızlara e, fındık kreması. Bu duolardan var ya, e, sütlü kakaolu. Onları seviyorlar. Trabzon Tarım'ın bu da kızlar. Trabzon Tarım'ın, Gürsoy'un. Bunlar sonradan çıktı. Çok o kremler falan çok sonra çıktı. Yani birkaç yıldır görüyorum ama gerçekten çok kaliteli. Tarım Birliği, yani şu devlet tekelinde olanlar var ya, onlar zaten hiçbir şekilde sıkıntı yaşanmıyor. Fiyatı da on yedi küsürdü. on altı doksan mıydı? on altı doksan. Hem de cam şişede, işte cam kavanozda. Sonra şunlar çok uygundu. Normalde kız BİM'de altı lira mı olmuş? altı küsür lira mı olmuş? Ay insan alası gelmiyor. Yani kullanılan şeylere ben hep diyorum ya kızlar. Gerçekten fazla para vermekten nefret ediyorum. Ee, şöyle İdeal'inkini buldum. Ee, fiyatı da uygundu. iki buçuk liraydı. iki kırk beş aldım. Çöp torbası. Sonra ay, çöp torbası değil ya. Ee, buzdolabı poşeti. Sonra Marmara Birliği'nin bu sefer biraz büyük boyunu aldım. Zeytin ezmesi. Bunun da fiyatı dokuz doksandı. Bence çok çok uygun bu da yine. Bunu da Doğa çok güzel, çok seviyor sandviçlere falan sürmeyi. Sonra yine Tarım Birliği'nin kızlar. Pardon, Trabzon Tarım'ın ee, yine fıstık ezmesini aldım. Bu sefer fıstık ezmesi geçen sefer Migros'tan almıştım. Onu pardon kooperatiften almıştım. Ee, şekersiz almışım onu yanlışlıkla. Onu çok rağbet görmedi. Yine yeseler de böyle. Bu şekerlisi e, daha böyle sandviçlerde falan tabii daha şey oluyor. Onu ben kurabiye falan yaparak değerlendirmeyi düşünüyorum. Kaldı kavanozda yenmedi. Bu eminim daha çabuk tüketilir. Bunun da fiyatı, e, on iki doksandı. Bakın gayet de uygun fiyatı. Orada uygun yani, başka yerde mümkün değil o fiyata. Sonra bir tane de şöyle yine pasta börek için halkın böyle en uygun buydu kızlar valla. Ee, bizim yağ on liraydı. Aslında yayla da alabilirdim. Yayla yedi buçuktu. Tereyağı falan zaten on bir on iki liraydı sana yağ falan. Bu da altı küsürdü. Bir tane bundan aldım. Zaten biz genelde tereyağı kullanıyoruz. Ee, çok margarin kullanmıyorum. Dediğim gibi sadece bazen böyle işte hamur işlerinde falan gerekiyor. Ayda yılda bir yaparsam o yüzden de uygununu aldım. Sonra şekerlerim, e, altılı bir kutuda kızlar, e, Sütaş'ın böyle, e, meyveli sütünü aldım. Çilekli. Yine beslenme için her gün götürüyorlar sabah, e, kahvaltıda. Genelde kahvaltı için günlük süt kullanıyoruz ama okul için böyle arada evde birileri geldiğinde falan da iyi oluyor. Böyle bir çocuklar falan geldiğinde böyle kekle mekle vermeye. Sonra onun fiyatı on iki doksandı. Baya baya uygundu kızlar. Bir de şöyle Yörükoğlu'nda muzlusu vardı. Bunun çileklisi yoktu. O yüzden <laughs> onu aldım. Ee, Yörükoğlu'nda böyle altılı yine. Bunun da fiyatı çok uygundu. on bir doksandı. Yani düşünün ki kaça geliyor? on iki lira olsa işte iki lira olur. Yani bir küsür liraya geliyor. bir doksana falan geliyor. Bence çok çok uygun. Sonra bir de böyle Sütaş'ın, e, tek şey sütünü aldım. Tek süt ne demek ya? E, koliyle yirmi yedili oluyor bunlar kızlar. E, okul sütünü aldım. Sade süt. Şöyle. Bunun da fiyatı kaç liraydı size söyleyeyim. altmış beş doksandı. Ay, altmış yedi miydi? Yok, altmış beş doksan. Bu da yine bayağı uyguna geliyor. Bunun fiyatı da şu şekilde. Bunun fiyatı da kızlar altmış beş doksandı. Yani, e, yirmi yediye böl. Bu da yine bayağı uyguna geliyor. Hep böyle hesaplayarak aldım zaten. Birim fiyatları da, e, etiketlerin üstünde yazıyor. Ama böyle etiketler var ya, öyle yukarılardaki <laughs> bazen gözüm görmüyordu ama hesapladığımda uygun yani. Sonra şöyle, şöyle Çaykur'un tiryaki çayı kızlar. Bunun fiyatı da çok uygundu. otuz yedi lira doksandı. Bim'de bile kırk iki küsür. Bunu annem istedi. Benim çayım var. Annemin siparişiydi. Şöyle iki tane de tiryaki çayı aldık. Şöyle bir koli daha aynı şekilde, e, yumurta. Bu da yine kırk üç doksandı. Aslında evde de yumurta vardı ama bizim Ramazan'da, normal zamanda da öyle ama Ramazan'da ekstradan, e, tok tutuyor çünkü sahurda çok yumurta haşlıyorum. Sonra şöyle kızlar, bunları da Aliş için aldım. Maskeler nasıl ucuzlamış. Evoliler falan bir ara kırklara elli liraya kadar çıkmıştı. En son işte otuzlara düşmüştü. Şimdi yirmi liraya düşmüş. Düşün Evoliler. Bu çocuk maskeleri de iki buçuk liraya düşmüş böyle onlusu. Çünkü artık insanlar <laughs> maske takmadığı için çoğunlukla. Ama renklerine bayıldım. Bakar mısınız? Onlu böyle Aliş için. Denedi bir de Aliye suratına çok iyi oturdu yani. Boyutu falan çok güzel şöyle. Bu da uçuk pembe. Bunların fiyatı gerçekten çok ucuz. iki buçuk liraya da böyle üç dört pakette Aliye'ye maske aldım. Bir nerede bilmiyorum. Ondan sonra şöyle Yörükoğlu'nun kızlar katlanmış. Ee, Yörükoğlu'nun kaşarı, bunun da fiyatı otuz beş lira doksan kuruştu. Bayağı uygun bence. Yine diğer taraflara bakaraktan.
Yine Alişko için bir tane şöyle Nesquik aldım. Bazen böyle kahvaltıya ne yesem ne yesem diye çocuğun deli oluyor. O yüzden böyle sütle bunu seviyor. Nesquik'in şu duolarından. Çok arada ona veririm diyeceğim ama eminim onu gene iki üç günde tüketir. Bir tane de şöyle, e, saç kremi bulmuşken indirimde alayım dedim. Bunun da fiyatı on bir doksandı. Şekerlerim. Şöyle Baby Turco'nun iki tane ıslak mendilini aldım. Bunların fiyatı, e, üç yetmiş beşti tanesi şöyle. İşte iki tanesi de yedi küsür liraya geldi. Bunları da böyle okulda bana, be-, benim çantama, kızların çantalarına atmalık iyi oluyor.
Anne. Anne.
Efendim annem.
Üç üç yedi mi eder?
Sonra bir tane daha yine buzdolabı poşeti almışım kızlar. iki buçuk liraydı dediğim gibi. Sonra artık yavaş yavaş katı sabuna geçmek istiyoruz. Çünkü, e, Doğa özellikle katı sabunu anne daha iyi geliyor bana diyor. E, ya ikisini de bulunduruyorum. İsteyen ondan, isteyen ondan kullansın. Şöyle Fax'ın mavi dörtlü sabununu aldım. Fiyatı da ay çok güzel. <laughs> dokuz doksandı böyle. Sonra bir tane Fairy, oh. Hii, oh Fairy aldım bir güzel kızlar, bir güzel. Akıttım böyle üstüme başıma, ne güzel. Kapatayım şöyle. Bir tane de böyle Fairy aldım. on bir lira doksan kuruş fiyatı.
Anne yere de dökülmüş.
Bir şey olmaz. Fairy'nin ucuzluğu işte döküldü gitti. <laughs> Sonra şu çamaşır suları çok ucuzdu kızlar. beş küsür liraydı. İşte tuvalete banyoyu koymak için gayet Domestos gibi iş görüyor. İki tane de böyle bunlardan aldım. Fiyatları da beş doksan mıydı, beş buçuk muydu, öyle bir fiyatı vardı. Sonra bir tane de şöyle, aa, Fairy buraya da dökülmüş. Hii, vallahi dökülmüş. Aa, bir tane de şöyle Torunoğlu'nun kaşarından kiloluk. Bu da indirimdeydi. elli bir küsür liraydı kızlar fiyatı.
Ay dökülmüş, çok çok kötü kokuyor.
Her yer Fairy oldu. Neyse şunu altı alalım. Sonra, sonra bir tane şöyle ton balığı aldım. Bunu Doğa seviyor. Üçlü Dardanel'in yirmi süzme peynir aldım. Torku'nun inanılmaz ucuzdu. on yedi doksandı kızlar orada fiyatı.
Ben iki günde bitiriyorum.
<laughs> Olsun anneciğim. Bunu da Alya seviyor bizim evde kızlar. Sonra şöyle bir kolide böyle onlu sanırım bu. on mu on iki mi? Evet, onlu böyle ayran aldım. Bunun da fiyatı on üç doksandı. Yani bir otuz dokuza geliyor. Bence gayet uygun Sütaş için fiyatı. E, Torku'nun krem peynirinden aldım. Yine fiyatı on üç doksan mıydı kız? Yok, on bir doksandı. Bayağı ucuz. Fiyatı da öyleydi. Sonra şu Olela Bold'lardan aldım. Fiyatları iki yetmiş beş miydi? Öyle fiyatı vardı kızlar.
Oo, oo, yeni çıkmış.
Oo, yeni çıkmış, tam senlik. Şu Olala Waffle'dan aldım. Bunun da fiyatı üç yetmiş beş.
Waffle'ın kendisine çikolata çikolatalar daha iyi.
Böyle. Allah Allah.
Osmanlı şeyini unuttum.
Ve geçen sefer aldığım kahve tabii ki hemen zamlanmış. on iki doksana gelmiş Şazeli'nin, ee, Osmanlı Dibek kahvesi. Mükemmel bir kahve kızlar. Görürseniz mutlaka alın. Çok ama çok güzel. Sonra biraz ıvır zıvır aldım Doğan'ın beslenmesi için. Şu, e, Torku'nun bisküvilerinden bir seksen beşte fiyatı. Bu arada bizim burada Çağdaş'ta Mağdaş'ta gerçekten dört liranın beş liranın altında doğru düz bisküvi yok kızlar. Aşırı zamlı yani böyle. Ben de bulmuşken bunlardan aldım. Şu Bidolu'nun gofretinden aldım. Bu da iki yetmiş beş miydi? Öyle fiyatı vardı. Bir tane şöyle latte. Fiyatını bunu hatırlamıyorum. Şunlardan yine bir yetmiş, bir seksen beşte. Torku'nun her zaman da taze oluyor yani bisküvileri. Şu Kit Kat Crunch vardı. Fiyatı üç küsürdü bunun da. Şu beyaz çikolatalı gofretler inanılmaz lezzetli. İlk çıktığında nasıl deli gibi yerdik bundan kızlar. Fiyatı iki yirmi miydi? Öyle fiyatı vardı. Şunlar yine, e, Torku'nun çikolatalı gofretleri. Onun fiyatı da bir buçuk liraydı. Şu bir tane yine bir seksen beş. Bakın bütün fiyatlarını söyledim size. Feyri her yerim valla. Ay mis gibi kokuyor. Ee, şu Sevimana diye bir yer var. Daha önce de söylemiştim. Hemen Gross'ların karşısında. Bir tarafında gözleme, bazlama, ekmek, ekmek değil de böyle işte yufka ekmek falan o tür şeyler satıyorlar, yufka falan. Bir tarafında da yani yapılıyor imalat gibi. Yan tarafı da hemen hem onların satışı var hem envai çeşit kahvaltılık var. Yani envai çeşit derken peynir, zeytin falan açık böyle var, kapalısı var ya, çok fazla çeşit var gerçekten. Çok da uygun bence. Ee, oradan da yine kahvaltılığımızı aldık. Aslında evde zeytinim vardı ama şu hoşuma gitti. Orada tadınca şöyle yarım kiloyu biraz geçmiş. Ee, bu zeytinden aldım. yirmi bir küsür tutmuş siyah zeytinden. Dediğim gibi evde de olduğu için çok fazla almadım. Şu domat zeytin. Normalde, e, bunlar yani severim ama sert olur ama oradaki o kadar lezzetliydi ki kızlar, böyle yumuşak. Ağzım sulandı. Ekşimsi böyle hafif. Ay çok güzeldi. Ee, bunun da fiyatı otuz liraymış.
Ay çok severim.
Edremit domat diye geçiyor. Valla ben Balıkesir'e de gittim. Orada bile böyle güzel zeytin tatmamıştım kızlar. yirmi üç küsür de burası tutmuş. Sonra Bunları da mı gitmiş ya? Vallahi. Şöyle e, eski kaşar fiyatı çok çok uygundu kızlar. Eski kaşarın elli dokuz doksandı, yapma anneciğim. Bunun fiyatı elli dokuz doksandı kilosu. Bu da bir kiloya yakın gelmiş. kırk dört altmış beş tutmuş böyle. Eski kaşarı da eşim seviyor. Ben de severim yani, öyle sevmediğim bir şey değil. Sonra bir tane yine şu Abdurrahman Tatlıcı'nın helvası bu kızlar. Orada kesmişlerdi, açık açık böyle e, streçlemişler, satıyorlardı. Ki normalde çok pahalıdır. Kakaolusu bile bu fiyata gelmez. Daha fazladır ki fıstıklısını bakın bu fiyata aldım. Kilosu kırk dokuz doksana düşmüştü. yirmi dört liraya geldi. Yazlık fıstıklı helva. Tulum peyniri. Bu da yine buna eşim arkadaşını aldı, istemişti. Biz geçen sefer almıştık. Hatta hala evde duruyor. Börek yapacağım onu. Şu peyniri çok hoşuma gitti kızlar. Ve o kadar uygun ki fiyatı. Üçler yarım yağlı diyor ama bence bu tam yağlı gibi, gayet güzel yani. yirmi altı doksanmış fiyatı. Bir kalıp da şöyle ondan aldım. on üç lira tuttu. Bence çok ucuz. Suyu da var içinde. Zaten bize iki gün gider bu yani. Bir şey olmaz. Bozul, bozulmaya <laughs> şey yapmaz. Ee, kalma. <laughs> Bozulmaya kalmaz.
Dermanı.
Evde de zaten ezine peynirim de var. Tulum peynirim var. Canım dayıcığımın yolladı. Onlardan da olduğu için çok fazla peynir işine girmedim. Şöyle bir tane de tel peynir aldım kızlar. Tel peyniri çok seviyorum. Ben çok seviyorum çeçil peynirini. Bunun da fiyatı yetmiş liraymış. Normalde yüz lira yüz yirmi lira civarında marketlerde kilosu. Ee, on dokuz lira tutmuş. Bence gayet iyi. Çok lezzetliydi. Bunun da tadına baktım orada. Sonra evet. Sonra bir de şöyle kızlar onlu şey aldık. Ekmek aldık. Küçük ekmeklerden. Şöyle şöyle büyük ekmeğin küçüğünü düşünün. Ee, bayağı iyi boyutu. Böyle tam sandviç olacak gibi. Onlusu on liraydı. Orada hemen yapıp satıyorlar dediğim gibi. Şöyle bunları buzluğa koyacağım kızlar. İki paket, bir tanesini anneme aldım. Şöyle bir de dörtlü bazlama. Yine bazlamayı da dediğim gibi hemen yan tarafta yapıp satıyorlar. Böyle kızlar. Bunun da fiyatı, e, on altı mıydı? Yok, on iki liraydı. Bir boy büyüğü on altıydı. Bu boyu dörtlüsü on iki liraydı. Bence çok ucuz. Ve nasıl biliyor musunuz? Balon gibi pişiyordu böyle. Orada pişenler vardı. Nasıl güzel kokuyordu. Bunu da yine Ramazan için kısmet olursa hemen böyle tek tek poşetleyip buzluğa atacağım. Eşime, bana. Ben çok böyle, e, şey yapmam ama eşim daha çok hamur işini seviyor yani sahurda. Sonra şekerlerim. Başka ne aldım? Kahvaltılıklarımı gösterdim.
Şekerlerim mi?
Hı.
Sonra böyle iki kilo da yufka aldım kızlar. Yufkanın kilosu orada on altı doksandı o Sevim Ana'da. Şöyle iki kilo aldım. iki kilosu otuz üç lira tutmuş. Ama sonra, e, Gross'a gittim ki Gross'ta on dört doksana bile yufka vardı ve gayet de güzeldi. Neyse artık bu da böyle olsun. Şekerimi artık almış bulundum. İlk önce oraya gitmiştik. Ha, sonra BİM'e uğradım kızlar. BİM'e uğramadan olur mu? Olmaz tabii ki. BİM'den de şöyle her zamanki gibi bir tane dost sütü aldım. Ee, anneciğim dur annem. Bir tane kimyonum bitmişti. Şöyle bir paket kimyon aldım. Kimyonun fiyatı beş doksandı ya da beş buçuktu. Süt yedi küsürdü. Ve şu da yirmi doksandı. Bu tane, bir tane de böyle üç kiloluk mu bu? iki galiba. Ama neyse işte bir tane de böyle her zamanki aldığımız yoğurttan aldım şekerlerim. <laughs> Maskenin biri arkada kalmışlar. O kadar güzel ki deseni. Şöyle kız çocuklar için. Görürseniz alın valla. Bence baya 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 uygun. Yine anneciğimin kaşarı ve helvası var. O da böyle bir kilodan biraz fazla tuttu onun kaşarı ve helvası. Ve sonra şekerlerim, biz pazara uğradık. Pazardan da ee, anacığım ne kız pazar. Ee, otuz beş lira şey patlıcan, kabak. E, otuz beş liraydı patlıcan. İnanamadım gerçekten. Biber otuz beş lira, otuz lira. otuz beş lira, otuz lira. Elmalar on lira, yedi buçuk lira en ucuz elma. Ee, Allah'tan meyvem falan var <laughs> yani onları almadım ama domatesini alayım dedim. yirmi lira, yirmi beş lira. En son artık BİM'den aldım domatesi. Bir salatalık aldım kızlar oradan. Pırasa aldım, havuç aldım. Ay onları şimdi yerlerde vallahi gösteremeyeceğim. Şöyle de iki buçuk üç kilo kadar şey aldım. Siz söyleyin. E, soğan aldım. Soğanın bir tek orada ucuzdu. dört liraydı kilosu. Ve bu şekilde de eve geldik kızlar. E, toplamda vallahi ne kadar harcadım söyleyeyim size bir dakika. Ve BİM'den aldığım bunları buzluğa koymuştum. Hemen size göstereyim kızlar. BİM'den iki tane yine böyle, e, rulo börek aldım. Ay geçen gene misafirime yaptım. O kadar güzel oluyor ki patatesli rulo börek. Allah'ım buna da nazar değdirmeyin. on üç doksan hala fiyatı çok uygun kızlar. Ee, yine bunu sahur için hemen pratikçe atarım fırına diye. Ve bir tane de yine milföy aldım. Bunu da böyle valla en son artık şey taktık, milföyden gözleme gibi böyle şey yapıyorum. Arasına kaşarlı sucuklu kızlar ya da ezine peyniri böyle eriyor ya, onunla çok güzel oluyor. Tavada, yanmaz tavada hemen. E, bu arada Doğa falan da çok, kızlar da çok seviyor kahvaltıya. Neyse sahurda falan da yaparım diye yine bir paket şöyle milföy aldım. Bunun da fiyatı on altı doksandı. İşte BİM'den. Ha onu diyordum kızlar işte oradan oraya oradan oraya geçmeyin. Pazardan dediğim gibi çok bir ihtiyacım yoktu zaten. E, domates, salatalık birkaç bir şey alın demiştim. Sadece salatalık aldım. E, pırasa, havuç ve Soğan aldım. Hiçbir şey alınacak gibi değildi. Yanına yaklaşılacak gibi değildi. Allah'tan buzluğumda fasulye, bezelye bir şeyler var. Kurumuz, zirimiz var. Ha yine alabilirim çok şükürler olsun. Ama gerçekten gereksiz. Yani bir kilo patlıcan otuz beş lira ne ya? Yazın iki lira üç lira oluyor da yüzüne bakmıyoruz kızlar. Abartı yani, böyle hakikaten abartı. Patatesler zaten yedi lira sekiz lira. Dedik ki niye böyle? Depolamışlar patatesleri, soğanları. Aslında almayacaksın. Hadi patates olur bir şekilde almasına idare edersin ama soğansız yemek de olmuyor. Mecbur alıyorsunuz. Böyle Allah sonumuzu hayretsin. Nereye gidiyoruz bilmiyorum kızlar. Evet, bu bizim şimdi bu haftaki alışverişimizdi. Yani Ramazan başlangıcı diyeyim. Yani sonuna kadar zaten mümkün değil, götürmez. Ve daha dediğim gibi kıymaydı, ıvır zıvır, e, aslında daha alacağım şeyler var. Sonrasında yine çıkarız Allah nasip ederse. Şimdilik bunları aldım şekerlerim ve geldim. Gerçekten gün bitti gördüğünüz gibi. E, bir de işte doğaya su falan aldım. İşte onları göstermeye gerek yok. Ee, gerçekten ve gerçekten çok içtenlikle söylüyorum. Bütün vloglarımda söylüyorum ama artık dolu dolu böyle gerçekten kızlar. Hani e, hakikaten Allah'ım herkesin ve herkesin yardımcısı olsun hepimizin. Ve şu mübarek günlerde özellikle Rabbim hepimizin, yani herkesin evine ala-, alamayanların, çolukların, çocukların evine daha daha fazlalarını versin inşallah. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı lütfen bolca. Nokta bile olsa, kalp bile olsa yorum, e, bırakmayı unutmayın.
Ve benim için de beğeni at.
Görüşürüz. <laughs> Maskesini takmış. <laughs> Hoşçakalın canlarım.
Benim için beğeni.
Tamam anneciğim. Hadi hoşçakalın.